Bir araştırma laboratuvarı var, Epoch A I isimli ve bu şirket bir analiz yayınladı. Amerika öncülüğünde bir yapay zeka Manhattan projesi olabilir mi? Şimdi Epoch A I şirketi bu yapay zekanın nasıl hızlandırılabileceğini, iki bin yirmi yedi yılına kadar G P T dörde göre yapay zeka eğitim ölçeğinde nasıl bir artış sağlayabileceğini aslında bakıyor ve ne gibi sonuçlar aslında ortaya çıkıyor ona bakalım. Burada Manhattan projesi derken aslında şundan bahsediyoruz. Hükümet liderliği, özel sektör kaynaklarını işte bu yapay zeka ulusal projesine aktarmaktan bahsediyorum. iki bin yirmi yedi sonuna kadar tahmini yirmi yedi milyon G P U'nun eğer finansmanı sağlanırsa ve G P T dörtten on bin kat daha büyük bir modelin eğitimi gerçekleştirilebilirse mesela, o zaman böyle bir yapay zeka Manhattan projesine ulaşmış oluruz diye düşünüyorlar. Ve bunun için de bu laboratuvar özellikle enerji santrali inşaatını hızlandırmak gerektiğini ve bununla ilgili de ulusal çabaların artması gerektiğini düşünüyor. Çünkü artık bu yapay süper zeka yarışı sadece şirketler arası rekabet değil, Amerika ile Çin ya da işte Amerika ve farklı ülkeler arasında bir rekabete dönüştü. İşte enerji, yapay zeka altyapısı için kaynakları harekete geçirmek gerekiyor ve bunun için de böyle küresel bir sprint haline geldi bu konu. Herkes kendi ülkesi içerisinde yerel olarak bütün bu enerjiyi sağlamak, bu işletim gücünü, işlem gücünü sağlamaya çalışıyor. Ve geçmişteki bu büyük ulusal çabalara baktığımızda bu teknolojik dönüm noktasına ilk ulaşan ülke olmak için de bütün kaynakları ya da bütün demeyelim ama önemli miktarda kaynağı işte buraya artırmak gerekiyor. Çünkü insanlığı değiştirecek sonuçları getirecek.